Şev bû, şev zêde bû ser milê cana min bû dayika te lê male bû bavkê te.
Ekranları başında izleyenler bilirler, bir adet vardır bölgemizin birçok yerinde. Düğün akşamları damadın arkadaşları ne yaparlar biliyor musunuz? Damadın evlerinin kümesine girerler. Hindi, tavuk, artık koyun ne bulurlarsa götürürler. Damat geldi mi bu arada? Az daha gelmeseydin koyunu götürecektim zaten. Az kalmıştı. Direkten döndü. Hayırdır babam, sen para derdine mi düştün? Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olasın.
Sen gönlünle mi evleniyorsun, zorla mı evleniyorsun?
Gönlümle.
Vallahi mı?
Valla.
Ne kadar toplandı takı?
Bilmiyorum.
Saymadınız mı? Az önce sayıyordunuz. 20 ne kadar?
<laughs> 20 milyar.
Ciddi misin?
Vallahi.
Sen
Bence olacak yani o kadar.
adam sermayeyi kurtardı bence.
Yok, o kurtarmaz. Sermayesi daha. Ha, düğün masrafı.
İsim neydi?
Mehmet.
Mehmet. Ne kadar başlık verdin sen?
Vermedim.
Ciddi.
Valla vermedim.
Ne kadar masraf gitti? Takı falan yani.
50 bin gitti.
50 bin. Anne yarısını bile çıkaramamışsın ya.
Yapacak bir şey.
Öbür tarafta da bir 5-10 kağıt toparlansa etti sana 30. Fazla zorlanmayacaksın ya. Burada maşallah koyun moyun da var. Çok zora düşsün koyunları satarsınız artık.
Olur.
Yapacak bir şey yok.
Yani.
Askerliği yaptın mı?
Yok.
Daha askere de gideceksin.
Yok gideceğim.
Aman ya. Allah sana yardım etsin. İşin bayağı zor sen kardeşim. Kim sana ne etti sen böyle erken evlendin ya?
Valla bilmiyorum.
Cidden sen mi istedin, aile mi istedi diye evlendin?
Ben istedim.
Şey yapma bak, gerçek neyse onu söyle. Biz bize konuşuyoruz ama televizyon yok orada, kamera çekmiyor ya.
Yok valla. <laughs> Yok valla isteyerek evlendim. Ama bu zamanda ne kimi zorlayabilirsin ha?
Ama bu zamanda birçok insanı zorluyorlar vallahi. Biz görüyoruz yani, günlük çok şeylere şahit oluyoruz.
Yok bizde öyle bir şey yok. Oo, bizde öyle bir şey yok abi.
Mehmet inşallah yoktur ya, ben işin esprisindeyim tabii ki.
Yok.
İnşallah sen gönlünle evlenmişsindir, öyledir ki sana inanıyorum.
Yok gönlümle evlendim.
Senin söylediğin şeye de inanıyorum. Bunun altında bir art niyet aramıyorum. Kesinlikle bundan emin ol.
<laughs> Yok. Arasana olursun.
Askere ne zaman gideceksin?
Şubat ya da Mayıs'ta gideceğim.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Hayattaki en zor şey nedir biliyor musun?
Ne?
Evlenip askere gitmek.
Olabilir.
Mehmet çok yuvarlak cevaplar veriyor ya. Benim hayatta böyle röportaj yaparken en zorlandığım insan tipidir. Bir soru sorayım, he yok, he yok.
Çekiniyor herhalde, ondan çekiniyor ondan.
Ya ne çekileceğim, biz bize konuşuyoruz. Bu adam bellidir yani.
Ha, konuş konuş.
Çok konuşkan bir adamdır ya.
Başka diyeceğim şey yok herhalde.
Baban mı?
Yok. Amcaoğluyuz.
Amcamın oğlu.
Amcaoğlu, sen durumu nasıl?
Çok iyi şükür.
Sen bir evlisin.
Bir evliyim de ikinciyi düşünüyorum şu aralar.
Düşünüyorsun.
Evet.
Bence çok fazla düşünme.
Niye?
Yani zor abi.
Yok canım kolay. Burası çok kolay, çok kolay. Burada buranın geçimi çok kolay. Hiç sıkıntı yok.
Ciddi misin?
Vallahi çok sıkıntı yok.
Seninkisi de koca davasına dönmesin.
Yok yok, ayıp ettin, ayıp ettin. Ayıp ettin ha. Halam arkamda korkuyor muyum ben?
Kim?
Halam.
Halan?
He.
Vallahi işin dara düştüğün zaman halan mala kimse tanımaz, ben sana söyleyeyim.
Tanır, hiç sıkıntı yok.
İlk başta kaçan olur.
Ben çalışıyorum.
Sen çalış.
Bileğime kuvvet.
Arkadan mal mülk var demek ki. Ona güveniyorsun.
Var var, şükür şükür şükür.
Peki yerli mi olacak, yabancı mı olacak gelin adayı?
Şu anda yabancı düşünüyorum.
Mehmet nereye kaçıyor Mehmet?
Koyun mu gitti? Ne götürdüler?
Ha, yabancı düşünüyorum gene.
Yabancı derken?
Evet. Ya işler olmasın.
Suriyeli.
Yok, Suriyeli değil canım. Yok, Suriyeli değil.
Ben şimdi artık yabancı denince ilk aklıma Suriyeli geliyor.
Kesinlikle.
Hani ben yabancı o anlamda sordum.
Yok yok.
Yani yerli derken Türkiye'den bu
Ya ben önce de yabancı ile evlendim, yine yabancı düşünüyorum.
evlendin.
Ya bir evliyim, 5 tane çocuk.
Sen bu ikinci yenge mi?
Tabii canım, ikinci aday.
Ha sen üçüncüye gidiyorsun.
Yo yo yo, birinci var, ikinciye geçiyorum.
Getirdi şimdi Amerika'dan düşünüyor bir tane.
Ne Avrupa ya?
Bir tane Rus getirmiş, ikincisi Amerikan olacak yani.
Doğru konuş lan.
Abi bizi saf buldu, kafa buluyor bizimle vallahi.
Yok yok, niye saf?
Abi sen nereden girdin? Amerika'dan, Avusturya'dan çıktın. Dur bakalım nereye gidiyorsun sen?
Vallahi ben girmedim, bunlar girdi.
Valla ama
Ben şeyden çıkmadım.
Abi hele gel Allah aşkına. Dediği doğru mu? Gerçekten arkasında sen mi duruyorsun diyor. Ben ondan destek alıyorum evlenmek için.
Yok yok yok, kim duracak? Kimse arkasında durmaz.
Yarın öbür gün senin ağa evlenirse senin arkanda kim duracak?
Benim arkamda o duracak.
Zor biraz.
Ha, yeğenimdir.
Tam
O durmazsa babası duracak.
Sen onun arkasında durursan onun arkasında da sen kimse...
Yok.
Ne?
150 tane yeğeni var.
Kimin?
Onun. Babası 3 evli. 20 çocuk, 300 torun.
Ben damadın halasıyım. Hem gelin hem damadın halasıyım.
Babası üç evli.
Ha, onun babası 3 evli.
He.
Senin baban zaten yolu açmış.
He, biliyorum.
Yolu açmış, kimse ona artık şey diyemez. Yani bir şey dese adam diyecek senin babana git bak üç kez evlenmiş.
Ama abimlerim 8 tane abi kardeşim var erkek ama bir tane iki yetmedi ha.
Etmediler.
Yok.
Ama ata yapmış.
Babama çeken yok.
Yani çekmiyor.
Sence hata mı?
Ben onu bilemem abi. O konuda yorum yapmam.
Niye?
Ben yorum yapmam. Ben sadece sorarım, yorum yapmam.
Onlar rezillik görmüşler, ikinci almadılar işte.
Almadılar tabii.
Tabii.
Yani.
Hem de dedem para veriyordu size, yeter ki evlenin biriniz diyordu.
Çünkü onlar analık şeyini görmüşler ya.
Ha işte doğrudur.
O ondan dolayı.
Doğru, onlar gördüler. Çok rezillik çektiler.
Gördüler.
Çok sıkıntı.
Damadın en yakın arkadaşı kimdir?
Damadı en yakın arkadaşı aha orada.
Sağdaş kimdir?
Sadece bu. Sakalı ikisi de.
Ya, ona işaret ediyor, ona işaret ediyor. Hanginizsiniz?
ben amca oğluyum, bu da arkadaşıdır.
Sen niye bu kadar titriyorsun ya?
İkisi amca oğlu.
Sanki Mehmet değil sen evleniyorsun gibi bir halin var.
Yok, gülüyorum. Seviniyorum.
Korkma, bir şey istemeyeceğiz ya.
Tamam diyorum canım.
Bekardır ama.
Fark etme. Fark.
Ya bekar sadıç olmaz ki.
Hı.
Bekardan sadıç olur mu kardeşim?
Asıl sadece bu evli. Ben de diyorum.
Ben de bekarım bak, ben de bekarım, valla bekarım.
Kardeş sen gel sen. Ya geç yüzük.
Yalan söylüyor. Yüzüğü atmış. Bak.
Sen yüzüğünü yatmışsın.
Ayıp değil mi? Yengeme söyleyeceğim zaten.
Ben mi?
Sen evlendin gerçekten.
Yok.
Ya böyle gel yakınıma gel, böyle yamacıma uzak dur. Evlenmedin mi?
Yok. Ya ben daha Yok, daha 19 yaşında 20 yaşına girmişim ya ben.
Ciddi evlendim evlenmedim arkadaş. Ya 18'sin sen, 19'da değilsindir.
He.
Kesin yani.
Ciddiyim yani, daha evlenmedim.
Abi ben burada doğru değil, evlidir.
Daha evleneceğim.
Evli değil mi abla?
İnşallah düğünümde de sizi bekleriz yani.
Gelirim kardeş, başım gözüm üstüne. De ki ikinci kez evlendim eyvallah. Yani evlenmişsen evlisindir ya.
O bir kere zor buldu,
Evlendim.
He?
ikinci zor evlendi.
Evlendim.
Evlendin, çocuk var mı?
Yok.
Ha yok.
Yok.
Niye? Ne kadar oldu?
6 ay.
Ha, daha yenisin.
Daha yeniyiz.
Senin daha alım balım ayları geçecek, ondan sonra ikinci düşüneceksin gibime geliyor.
Aynen aynen.
Yani onun için şimdiden konuşma bence, yani acele etme.
Şimdi içimizde niyet ediyoruz da.
Ha, biraz şey etme.
Çabuk fotoğraf yok mu şimdi? Ben fotoğraf
Biram derkevzanim.
Abla tu xêr hatî, ser çawa hatî?
Nav xêrê baş Xwedê ji te razî be birêm.
Duruma te çawa ye, rewşa te çawa ye?
Hûn çawa in?
Ver xwa zavê heval.
Ha, Xwedê ji te razî bî. Ser xêrê be daweta we.
Xwedê ji te razî be, hûn jî bi xêr hatin.
Tu hatî vira demek ki tu herhalde bipeyivî. Ha çi bêje dibêje.
Erê.
Çi dibêje bêje.
Erê.
Ha mikrofon.
Ew xwa zavê pir kêfxweş ez ê
Ha işte. Ha işte mikrofon çi dibêje bêje.
Erê.
O kadar mutlu ki mutluluğunu dile getirmek istiyor.
Hûn ser çavar hatin, ser sera hatin birê min.
Sağ ol.
Van nîvanê me bi xêr hatin, gi ser sera ser çavar hatin. Xwedê ji gişa razî be.
Dura kesiye bajarê dina kesiye Almanya, Avrupa'da kesiyor tune.
<laughs> Tamam ben hadi abi.
Na miletê me derve tune ye.
Ha kestine.
Na em gil vê derê ne.
Silavê me hemû kûra reheyî.
Antalya.
Antalya. Ki esas lava kapışına güçlü var.
Erê. Silavê me ji gişa re heye.
Tezevücü.
Erê birêm.
Teşekkür ederim kardeşim.
Biz teşekkür ederiz abi.
İkinci kez evlendiğinde sakın beni çağırma çünkü öyle hayırsız işlere gelmiyorum abi.
Niye abim ya? Bu hayırsız iş mi ya?
İkinci kez evlenince öyle oluyor.
He öyle oluyor.
İkinci kez evlenince öyle oluyor.
İnşallah Allah kimseye kısmet etmez ya.
İnşallah yani insan kimsenin huzuru bozulmasın, mutluluğu da bozulmasın, ikinciye gerek kalmasın, tekte gitsinler sonuna kadar.
Yani inşallah. Yok. Aynen.
Çünkü eskiler öyleydi desem de inanmayın, eskiler hep 3-4'e gidiyordu valla. Bize devam ediyoruz program, hadi bakalım. Efendim kim dermiş ki Doğu insanı konuşmaz? Bizim Anadolu insanı mikrofon uzatıldığı zaman o kadar güzel konuşuyor ki. Bakın kızlar burada. Rengarenk kıyafetlere onlar bezinmişler. Anadolu'nun renkleri hepsi bir arada. Ablam Hayırlı uğurlu olsun düğününüz.
Sağ ol.
Koordinasyon biterse kızlar şöyle bir önünden açılın bakayım. Bir önünü açın şöyle rahat konuşalım. Damat neyiniz oluyor?
Amcam oğlu.
Amcan oğlu.
He.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Ne kadar oldu evleneli?
Sağ ol. Ben 15 yıl oldu.
He. Maşallah sen bir ömrü tüketmişsin.
He.
Kaç tane çocuk var?
4.
Kaç yaşında en büyüğü?
12.
12 yaşında.
He.
Allah bağışlasın. Kaç kız kaç erkek?
2 kız, 2 erkek.
Peki şimdi hani hep doğuda derler ya böyle işte berdeller var biliyorsunuz. Başlık parasından dolayı birçoğu evlenemiyor. Burada da var mı berdel?
Var ama çok değil, eskidendir.
Eskisi kadar yoğun değil, değil mi?
Yok, şu an yoktur.
Peki başlıklar yüksek mi?
15'i buluyor bazılar, 10'u buluyor.
Çok yüksek değilmiş ya.
Yok yani,
Gerçi o başlık denilen şey de biraz öyle biliniyor ama başlıklar daha çok başlığı alan aile onu sonuç itibariyle yine kızına harcıyor. Bir şekilde onu geri veriyorlar değil mi?
he.
Var mı selam göndermek istediğin birileri?
He, iki abim cezaevinde, biri Fatih, biri Raşit abime.
Allah kurtarsın.
Burada selam ediyorum.
Yok oğlum sesim iyi değil. <laughs> Söylersem kesin buradan gidersin sen.
Niye ki?
<laughs> Ses iyi değil diyorum ya.
Ya olduğu kadar söyle. Biz ne sesler duyuyoruz artık günlük.
Yok vallahi yok. Yok kardeşim hiç yok oğlum.
Tamam, ne söylemek istiyorsan söyle. Hadi mikrofon sende.
Vallahi hiçbir şey söylemek istemiyorum. Sadece buradan bütün Kürt haklarına selam söylüyoruz. Burada Nohut Köyü.
Niye Ledya halklar insan değil mi?
<laughs> Özellikle onlara göndereyim Kürt olduğum için. <laughs> Özellikle onların.
Peki.
He?
Buyurunuz.
Benim söyleyecek bir şeyim yok.
Sen öyle bir zorlu zorlu girdin ki araya, dedim ki herhalde çok şey konuşacaksın.
Hayır. Benim söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Bak fırsat binde bir milyonda bir karşına çıkar.
Bütün Kürt ve Koma'daki dostlarımıza, arkadaşlarımıza barış ve özgürlük istiyoruz. Herkes her yerde özgürlük, her yerde.
Siz ikiniz kardeşsiniz herhalde.
Evet.
Benziyorsunuz zaten birbirinize.
Hı.
Sen büyüksün, o küçük.
Hayır. Küçük adayı. Aramızda bir kişi var.
Allah Allah. Sen çok mu ezildin?
Ben daha önce evlendiğim için. Hı.
Kaç yaşında evlendin?
Ben mi? 16 yaşında evlendim.
Ne acelem vardı?
Vallahi hiç. <laughs> Amcam Güler istedi, o yüzden böyle oldu. Biraz aceleye geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Durumun nasıl?
İyi.
Hayat nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor işte geçiyor.
İyi, güzel gitmeye devam etsin o zaman. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Hepsi o kadar.
Abim belki bu kanalı seyreder. Onlara bütün cezaevindeki insan, cezaevinde onlara selam gönderiyorum.
Nerededir? Allah kurtarsın.
Hı.
Her yerde barış, sevgi.
Güzel bir türkü söyle dinleyelim hadi.
O sesim güzel değil ki söyleyeyim.
Kız eskiden kızlar böyle oturdukları zaman ablamlar bilir. Aralarına maniler söylerler değil mi?
Söylerlerdi, biz de dinliyorduk.
Söylüyor musunuz şimdi?
Yok hayır.
Söyleyenlerden değiliz.
Gerçi şimdi Facebook'lardan şunlardan bunlardan zaman bulamıyorsunuz onlar.
Yok valla Facebook'ta kullanmıyoruz.
Odur
Okuyor musun sen?
Hayır.
dinleyenlerdendik ha.
Yok hayır.
Ez benim şey ben derdi o.
Okumuyorum.
Niye? Aile mi göndermedi?
Ailem göndermedi. Ortaokul terk.
He?
Hayırlısı olsun. Evlendin mi?
Evet.
Belli zaten. Sen kaç yaşındasın?
22.
22. Kaç yıl oldu evleneli?
7 ay.
Ha, yeni evlendin.
Evet.
Tam zamanda evlenmişsin ha bak.
Bir de bu ağa gelinidir, bakma böyle masum durduğuna.
Belli zaten ağa gelini oldu. Forsundan belli.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Var mı force? Hı.
Çocuklar bir açılın. Abla çok dikkatli izliyordun öyle. Baktım çok dikkatli izliyorsun dedim. Herhalde senin de söyleyeceğin bir şeyler vardır.
Ne olabilir ki?
Canın ne istiyorsa ne bileyim. Hayata dair, köyüne dair. Selam gönderdiğin birileri olabilir. Çocuklar fırsat verirse konuşacağız inşallah.
Hiç kimse yok. Bir Almanya'da halam var, başka kimse yok. Onlara selam söylüyorum.
Ben şu anda tereddütteyim. Kamera bizi mi çekiyor, başka yeri mi çekiyor onu bilmiyorum yalnız. Var mı başka konuşmak isteyen?
Annesine selam, annesi Antalya'da da selam göndermek istiyor.
Gel. Kime selam göndereceğim?
Antalya'daki aileme.
İsimlerini söyle bak, izliyorlar hepsi seni. Bana değil onlara söyle.
Tamam, Antalya'daki annem Nuriye'ye, babam Sinan'a, Bayram abime, yengeme, Aziz abime.
Bak orada.
Ailece zaten hepsine. Amcalarıma, Ekrem amcama, Adalet yengeme, Mustafa amcama, Neyo yengeme.
Saygılar sevgiler.
<laughs> Teker teker hepsine.
Bitti mi?
Bitti.
Ben dedim daha devam edeceksin herhalde.
Damadın nesi oluyorsunuz?
Damadın kız kardeşiyim. İsmim Zeynep, soyadım Burun. Burada yaşıyoruz.
Damatla gelin nasıl tanıştı? Bizlere biraz anlatır mısınız? Başlık parası var mıydı?
Başlık parası vardı. Gelin benim amcamın kızıdır.
Başlık parası ne kadar veriyorsunuz burada?
Normal 9 bin 10 bin yeterli.
10.000. Peki yani hala başlık parası olması sizce iyi mi kötü mü?
Valla bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Peki Viranşehir'de kız isteme olayı nasıl gerçekleşiyor?
Severek diyelim, öyle.
Hani biraz böyle bize anlatsanız yörelerini, adetlerini.
Yok. İşte hani geneli tanışıyor, birbirini beğendiyse filan yani birbirini evleniyorlar işte.
Süreç içinde.
Süreç.
Bir de yaş, mesela kızların yaş kaç yaşında evleniyorlar?
Valla her yaşta evleniyor, 20'den yüksek.
Yüksek. Peki. Merhabalar. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, buyurun. Ben damadın dayısı oluyorum.
Damadın nesisiniz?
Güzel düğün oluyor işte, gelmişik. Törelerimize, örf adetlerimize uygun. Ben dayısıyım, bu da teyzesi.
Teyzesi.
Öyle işte, siz nasıl yorumluyorsunuz bilmiyorum. Düğünlere gelmiş misiniz bizim düğünlere yani?
Sizin düğünleri çektik. Sizin düğünlerde mesela adetler nasıl işler?
Adetler
Gelin getirme mesela şu anda gelin yok. Gelin neden son gün geliyor?
gelinle şöyle takı töreni bittikten sonra dağılıyor yani, o kadar. Biraz utangaçlık var.
Yani bir iki saat oynarlar. Öyle bizim örf adetlerimiz böyle işte. Gördüğünüz gibi. Buradasınız dünden beri görüyorsunuz.
Başlık parası varmış. Siz başlık parası ile ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Şöyle eskisi gibi değil. Mut var da tam değil, eskisi gibi değil. Bundan birkaç sene önceki gibi değil. Yani daha önce belirli yüklü bir başlık parası keserlerdi. Şu anda da anne sütü gibi bir şey yani ufak bir başlık parası. O da geline harcıyorlar. Masraf yapıyorlar. Yani baba tarafı geline hediye, takı falan bir şey öyle oluyor yani. Fazla başlık parası yok. Eskisi gibi değil yani. Eski örf adetler gibi değil.
Teyze bize konuşmak isterse Türkçe bilmiyor teyzemiz. Bize tercümanlık yapabilir misiniz?
Tabii tabii yapabilirim. Teyzesi oluyor, sorabilirsin.
Kürtçe konuşursan sakıncası yok. Kürtçe konuş.
Yok konusu ben size dönerim
Hayır.
Türkçe ben.
tercüme. Dibe tu tişki bibêjî yani xaltiya zavêyê, tu dibê çi berdawêyê.
Na. Erê xaltiya zavê me em hatin dawetê. Em hatin dawetê xaltiya zavê me. Mala xwe min ê daweta kûrayî em anî.
Silava ji Kobanî ra bişînire
Silava ji Kobanî re dişînê.
û ji hemî miletê Kurd ra
Hemî milletê Kurd ra.
O damadın teyzesi, büyük teyzesi oluyor.
teyzesidir. Kobani'ye çok selamları vardır.
Güzel Kobani'ye çok selamları var. Size de teşekkür ediyor ayrıyeten. Yani bakma düğünler oluyor örf adetlerimizi kaybetmemiz için. Yoksa içimiz kan alıyor gerçekten. Görüyorsunuz yani her gün birer şehit veriyoruz, birer ölüm veriyoruz. Gençlerimize yazık, millete yazık.
Peki teşekkür ederiz. Hayırlı olsun bu arada.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Size de geldiğiniz için teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Size de.
Şimdi biz köydeyiz. Gördük ki burada elektrikler kesik. Bu sıkıntılar galiba sürekli yaşanıyor, değil mi?
Tabii ki sürekli burada yaşıyor. Daha bu kışın başlangıcıdır. Yaklaşık bir hafta, 10 gün, 15 gün. Bu civarda yaklaşık 100-150 köy var hemen hemen gördüğünüz gibi. Her taraf kapkaranlık. Görüyorsunuz siz de buradasınız zaten akşamdan beri. Yaklaşık bir saattir elektrik yok. Daha 12'ye kadar gelmemeyi düşünüyoruz. Kesin gelmez de. Bunu da biliyoruz. İşte gördüğünüz gibi burada düğün de var. Daha kışın başlangıcıdır bildiğiniz gibi.
Şimdi insanlar genelde akşamları evinde oturur, televizyonun karşısına geçer, dünyadan haberdar olur.
Tabii, tabii ki, tabii. Tabii ki.
Siz biraz haberdarlıktan öte geride kalıyorsunuz herhalde. Dünyada ne oluyor, ne bitiyor çok da haberiniz yok herhalde.
Tabii ki haberimiz yok. Tabii ki her şey televizyon, medya üzerine bitiyor. İnternet üzeri, işte bu üzeri bitiyor. Bunlar da olmadıkça nereden haberimiz olacak? Başımızın ucunda bir şeyler olsa bile haberimiz olmaz.
Peki halinizi, hatırınızı soran hiçbir yetki olmuyor mu? Gelmiyor mu kimse buraya?
Kesinlikle hiç kimse sormaz, hiç kimse bilmez herhalde. Biliyorlar ya da bilmezler, onu bilemiyorum. Hiç kimse sormazlar. Bu her yıl böyle devam ediyor, bu şartlarla yaşıyoruz yani. Tek bu yıl değil. İşte gördüğünüz gibi daha kışın başlangıcındayız. Bir haftadır elektrik sürekli böyle. Siz bir gün tesadüfen geldiniz, işte tanık oldunuz, şahit oldunuz.
Şimdi yaz döneminde özellikle bu elektrik borçları yüzünden insanlarımız mağduriyetini biz biliyoruz. Elektrik paraları ödenmiyor diye. Şimdi görünen o ki buraya yeterince hizmet gelmiyor. Siz hizmet götüremediğiniz bir noktada bu insanlardan nasıl bir karşılık beklersiniz? Bu da bir çelişkidir aslında.
Doğrudur, doğru. Ya elektrik kaçak falan söz konusu olmuş, işte reklam olmuş. Güneydoğu'da elektrik yok, yok bilmem kaçak olan yok bilmem ne. Kesinlikle öyle bir şey yok, öyle bir söz konusu değil.
Kaçaksa bunu denetlemek zorundalar. Onların görevi.
Denetlensinler. Yarın gelip öbür gün gelip denetlensinler. Kaçak birileri varsa tamamdır, aman ha. Ama yazın ortasında da elektrik gidiyor. Ya değil bırak kışın, yazın ortasında da elektrik gidiyor. Yani yazın bir hafta içerisinde bir hafta 5 gün, 7 gün bu
Bu peki enerji hatlarından mı kaynaklı bir şey? Neden kaynaklanıyor sorun?
ona ya zaten bir trafoyu indiriyorlar. 5-6 köy o trafoya bağlıyorlar. Ve bir trafo bu kadar köy, bir köyde en azından 100 hane, 150 hane, en az diyeyim 70 hanelik bir ev bir trafoyu kaldırabilir mi? Kaldıramaz. Müracaat ediyor bu muhtarlar, köyde ileri gelen insanlar buna müracaat ediyorlar, yetkililere başvuru yapıyorlar, işte dilekçe veriyorlar falan filan yapıyorlar. Öyle bir şey yok. Evet, evet, evet diyor, avutup geçiyorlar. Ha.
Sürekli ekran karşısına çıkıp da hani böyle boy gösteren yetkililerimiz var ya, işte biz köylerimize hizmet götürüyoruz, köylerimize onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bizim ilkokul çağlarımızda hep bir şarkı vardı. Şiir de aslında derlerdi ya. Uzakta bir köy var, gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür misali.
Uzakta, evet. Evet, evet, doğrudur.
Evet, uzakta çok köyler var gördüğümüz kadarıyla. Bu köyler hani o bir filmde vardı ya, Tınne. İsmi yani var ama yok.
Aynen.
Aa, burada da bir köy var ama yok gibi.
Doğrudur.
Niye yok? Çünkü hizmet yok, elektrik yok. Bu insanlar Sanki bu ülkede yaşamıyorlar gibi. Hani Urfa'nın her tarafına, her karışına hizmet gidiyordu.
Kesinlikle.
Biz hizmet göremiyoruz açıkçasını söyleyeyim.
Hiçbir şey görmüyoruz.
Gezdiğimiz yerlerde görmüyoruz. Bu bir iftira değil. Kimseyi karalamakta değil. Sadece görünen köy kılavuz istemez. Nohut köyünde de durum bu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayrıca Ruha TV buraya geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. İnşallah yetkililere duyurulur.
İnşallah.
Hiç zannetmiyorum ama.
Duymasalar da duymaları için elimizden geleni yapacağız. Onun da kuşkumuz olmasın.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
For the two, two, yeah, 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 it's like.
Her we bû, her we nebû desmala çar bû şev bû goşe bû şev zêde bû ser milê cana min bû deykate lê male bû bavkê te şixul hebû kêf kêfa min û te her we bû her we nebû desmala çar bû şev bû goşe bû şev zêde bû ser milê cana min bû deykate lê male bû bavkê te.
Malek min ji mala wê da, malek min ji mala wê da. Migo kin û zerya kê vê malê da, migo belkî va zerya girêdana filan û binte filan, migo belkî girêdana Xensa Hadî. Xwedê û min zan girêdana Helîma Şehîn Begê da. Xwedê te bikira miradî mirad xwaza miradê hazir û gudêra heval û hogira der û cîrana bira te bikira miradê min û vê zeriyê. Lebra destê min lêxista darî kelemçê Xwedê û berê min bida Urfalika ma xopan. Ez ê seba xatirê vê raketa ma 105 royl hefsa bin erdê de.